Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Hepimiz nefesimizi tuttuk. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Doğa'nın geçirdiği kaza sahnesi dizinin duygusal dozunu bambaşka bir seviyeye taşıdı. Videoya başlamadan önce Doğa'ya bir şey olmasın diyen herkes şu anda videoyu beğensin. Gerçekten sayımızı görelim. Bu bölümde sadece olayları değil, karakterlerin psikolojilerini, ilişkilerinin derinliklerini, hatta satır aralarına gizlenen sembolik anlamları da birlikte analiz edeceğiz. O yüzden kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Kızılcık Şerbeti'nde neler olacağını en derin haliyle sadece burada konuşuyoruz. Doğa'nın kazası sadece fiziksel bir olay değil, ruhsal bir depremdi. Doğa'yı hastane yatağında gördüğümüz ilk an aslında onun sadece bedeninin değil, kalbinin de kırıldığını anlıyoruz. Cemre'nin yanında yaşadığı o korku anı, bir annenin en derin kabusu. Bu sahne bize Doğa'nın içsel çatışmalarını hatırlatıyor. Yıllardır güçlü, dirençli, gururlu görünmeye çalışan bir kadının aslında kırılgan yanlarıyla yüzleştiği bir an bu. Fatih'in hastane koridorundaki o çaresiz bakışları ne kadar da geç fark etti hatalarını, değil mi? Ama işte tam orada Fatih'in içinde bastırdığı suçluluk duygusu patlamaya başlıyor. Kendi elleriyle yıktığı bir sevginin enkazında dolaşan bir adam gibi. Fatih için bu kaza bir kırılma noktası olacak. Çünkü bugüne kadar hep kontrolü elinde tutmaya çalışan, hatasını görse bile gururundan dönmeyen biri olarak tanıdık onu. Ama bir an geliyor ki hayat seni dizlerinin üstüne çökertebiliyor. Fatih'in o anki içsel sesi adeta ben nerede yanlış yaptım diye yankılanıyor. Bu sadece doğaya karşı değil, kendi benliğine karşı da bir sorgulama. Eğer bu hesaplaşma gerçekten içten olursa Doğa'nın kalbine ulaşma şansı olabilir. Ama eğer yine yüzeysel, yine savunmacı olursa Doğa bu kez geri dönmez. Çünkü o artık ben demeyi öğrenmeye başlayan bir kadın. Bu noktada izleyici olarak hepimizin aklında aynı soru. Barışabilirler mi? Bence evet ama bu barış bir çiçekle, bir özürle gelmeyecek. Gerçek bir yüzleşme, köklü bir değişim gerekecek. Çünkü Doğa ile Fatih'in ilişkisi hep aynı döngüde ilerledi. Önce kriz, sonra kısa bir barış, ardından geçmişten kalan yaralar yeniden kanıyor. Bu kaza o döngüyü kırabilir. Bu kez konu iki yetişkinin tartışması değil. Bir annenin ölüm korkusu ve bir babanın suçluluk duygusuyla yüzleşmesi. Hastane sahneleri muhtemelen dizinin duygusal omurgası olacak. Ailelerin o uzun koridorlarda çaresizce beklediği anlar, birbirlerine sarılan eller, gözyaşları, bir yanda umut, bir yanda pişmanlık. İzleyici o anlarda kendi hayatından da bir parça bulacak. Çünkü hepimiz bir gün o koridorda ya bir şey olursa korkusunu yaşadık. Doğa ayağa kalktığında sadece fiziksel değil, duygusal olarak da yeniden doğacak. O artık aynı Doğa olmayacak. Cemre'ye sarıldığı sahnede göreceğimiz o sessiz güç, anneliğin ve hayata yeniden tutunmanın sembolü olacak. Fatih cephesinde ise panikten sonra gelen derin bir sessizlik olacak. O sessizlikte kendi vicdanıyla baş başa kalacak. Gerçekten değişmek isteyen bir adamın sessizliği mi bu? Yoksa kaybetme korkusunun yarattığı geçici bir pişmanlık mı? İşte o çizgiyi yeni bölüm belirleyecek. Eğer Fatih gerçekten kendini sorgularsa, belki Doğa ilk kez onun sözlerine inanır. Ama sahicilik yoksa Doğa mesafesini koruyacak. Çünkü bazen en güçlü sevgi bile artık eski yaraları taşımaya dayanamaz. Şimdi gelelim Kıvılcım ve Ömer cephesine. Bu hikayede gerilim hiç dinmiyor. Her şeyin üstünü örterek yaşamaya çalışan iki insan düşünün.
Bir yanda sevgi, bir yanda vicdan, Ömer'in sırrı artık gizlenemez hale geliyor. Yeşim'in ölümüyle ilgili o karanlık gölge her bölümde biraz daha belirginleşiyor. Yeni bölümde bu olay hakkında yeni ipuçları ortaya çıkacak. Bu ipuçları Ömer'i köşeye sıkıştıracak. Kısa süreli bir suçlu damgası yemesi, hatta özgürlüğünü kaybetme tehlikesi bile gündeme gelebilir. Ama burada hikayenin en ilginç kısmı başlıyor. Benim teorim şu: Ömer aslında o kazayı yapmadı. Yeşim'in ölümünden sorumlu olan kişi Nilgün ve Hakan'ın oğlu Furkan olabilir. Çünkü önceki bölümlerde ufak ufak verilen bazı detaylar olayın bir manipülasyon olduğunu gösteriyor. Ömer bir günah keçisi seçilmiş olabilir. Bu ihtimal yeni bölümde yavaş yavaş görünür olacak. Çelişkili ifadeler, tutarsız zaman çizelgeleri, beklenmedik tanıklar, dramaturji açısından bu tür yavaş yükselen gerilimler izleyiciyi koltuğa kilitler. Kıvılcım'ın tutumu bu süreçte çok kritik. Çünkü o her zaman duygularından çok adalete inanan biri oldu. Ama şimdi Ömer'e duyduğu sevgiyle adalet duygusu arasında kalacak. Vicdanıyla savaşacak. Ömer ise belki de yapmadığı bir şeyin suçunu bile kabullenebilecek kadar korumacı davranacak. Bu durum onların ilişkisini çok derin bir kırılma noktasına getirebilir. Çünkü bazı ilişkiler sevgiyle değil, güvenle ayakta kalır. Gerçek ortaya çıktığında sadece Ömer değil, etrafındaki herkes sarsılacak. Nilgün ve Hakan da kendi seçimlerinin bedelini ödemek zorunda kalacak. Bu noktada dizinin ahlaki tartışması daha da derinleşecek. Gerçeği gizlemek mi daha doğru, yoksa her ne pahasına olursa olsun söylemek mi? Sorusu izleyicinin zihninde yankılanacak. Ve şimdi geldik belki de bölümün en ateşli hattına, Nursema ve Firaz. Bu ikili aşklarıyla hep umut vaat etti ama geçmişin gölgeleri peşlerini bırakmıyor. Son bölümlerde her şey iyi gidiyor gibi görünse de o görünüşün altı çok kırılgan. Çünkü Demet hala hikayenin merkezinde. Firaz ondan uzaklaşmaya çalışsa da Demet'in geri dönüşleri artık bir alışkanlık haline geldi. Her fırsatta ortaya çıkıyor. Her defasında yeni bir kaos yaratıyor. Demet sadece intikamla hareket eden bir karakter değil. O aynı zamanda ben de söz hakkımı istiyorum diyen bir kadın. Bu yüzden onun her hamlesi hikayede bir taş domino etkisi yaratıyor. Yeni bölümde Demet'in ya hamile olduğunu ya da hamileymiş gibi davrandığını görebiliriz. Eğer gerçekten hamile ise her şey alt üst olur. Nursema ile Firaz arasındaki güven tamamen sarsılır. Ama eğer bu bir yalan çıkarsa o zaman ikinci bir kriz patlak verir. Güvenin ihaneti. Bazı teorilere göre ise tam tersi olacak. Nursema hamile olabilir. Eğer ihanetin ortaya çıkmasından hemen önce Nursema hamile kalırsa işte o zaman karar vermek çok daha zor olur. Kalmak mı, gitmek mi? Affetmek mi yoksa kendini korumak mı? Bu sorular sadece dizinin karakterleri için değil, izleyici için de duygusal bir sınav olacak. Çünkü bu tür sahnelerde hepimiz kendimize şu soruyu sorarız. Ben olsam ne yapardım? Nursema'nın karakter derinliği burada ön plana çıkacak. Onun sessizliği kelimelerden çok daha yüksek sesle konuşuyor. Kamera yakın planlarında o içsel fırtınayı hissediyoruz. Gözlerinin içine baktığımızda hem kırgınlığı hem kararlılığı görüyoruz. Yeni bölümde bu iki duygunun çarpışmasına tanık olacağız. Firaz ise bir yol ayrımında. Ya gerçekten değişecek, hatasından ders alacak ya da aynı alışkanlıklarına geri dönecek. Birincisi zor ama kurtuluş orada. İkincisi kolay ama sonu kesin bir kopuş. Videoyu buraya kadar izlediyseniz sizden küçük bir ricam var. Kızılcık Şerbeti'nin bu bölümü sizce nasıl bitecek? Doğa Fatih affedecek mi? Nursema gerçekleri öğrenecek mi? Yorumlara fikirlerinizi yazın. En iyi teorileri bir sonraki videoda birlikte konuşalım.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Çünkü her hafta yeni analizlerle dizinin en derin sahnelerini birlikte çözüyoruz. Şimdi bütün bu hikayeleri birleştirince yeni bölümün genel havasını tahmin edebiliyoruz. Bölüm büyük ihtimalle hastane sahneleriyle açılacak, sessiz ve ağır bir atmosferle. Sonra birer birer karakterlerin kendi vicdan sınavlarına geçeceğiz. Doğa Fatih hattında yüzleşme ve değişim, Kıvılcım ve Ömer hattında gerçeklerin ağırlığı, Nursema ve Firaz hattında güvenin bedeli. Hepsi kendi hikayesini anlatacak ama ortak bir tema taşıyacak. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Doğa, ben artık aynı değilim diyecek. Fatih, artık aynı olamam diyecek. Kıvılcım, doğrularımdan vazgeçmem derken Ömer, benim de bir sınırım var diyecek. Nursema ise sessizce kalbime rağmen aklım karar verdi diyecek ve Demet o sahneden çekilmeyecek. Aksine gölgesi uzadıkça uzayacak. İşte bu yüzden Kızılcık Şerbeti yeni bölümü sadece bir dizi değil, bir duygusal hesaplaşma sahnesi olacak. Hepimizin kendi içindeki kırılmaları, pişmanlıkları, affedemediklerini yansıtacak. Bu yüzden bir sonraki fragman geldiğinde burada birlikte çözümlemeye devam edeceğiz. Çünkü bazen diziler sadece hikaye anlatmaz, bize kendimizi anlatır. Eğer bu analizi beğendiyseniz şimdi tam zamanı, videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlarda en çok hangi karakterin sizi etkilediğini yazın. Çünkü Kızılcık Şerbeti sadece ekranlarda değil, kalbimizde de yankılanıyor.